Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cheltenham Town'un bilmediğim bir, yani kaçıncı bölüm olmadığını bilmediğim bir kariyerin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. <clears throat> Kadromuz bu şekilde. Hmm. Bir değişiklik yapmaya gerek varmış. Çok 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 böyle sağlam bir stoper varsa bir, yani bir tane stoper alabilirim belki. Çünkü bunları yüz milyon falan gibi bir paraya satabilirim. Cebimde de altmış yedi var. O yüzden iyi, sağlam, çok sağlam stoper alabilirim. City'nin stoperi kaçtı? Ona gidebilirim. Oo, doksan iki. Buna bir gideyim. Önce sadece şuna bakacağım. Yok, bunu satarım ben. Bakayım. Hmm. altmış. Ya altmış lira fark et, et etsin. Hani ben şey sat, e, halledeceğim. Kendi şeyimi, e, kendi stoperime gideceğim, şey yapacağım. Göndereceğim. Oradan gelen parayla halledeceğim. Herkes sakin olsun. Şimdi şöyle kadro merkezi. Şimdi e, Moretti mi vazgeçsem Scholes mu? Hadi Moretti görüşürüz de. Hadi, hadi şeye bırakıyorum. Hanginiz daha iyisini istiyor? Abi Moretti görüşürüz. Transfer listesini ekledim ben niye Moretti'ye. Biraz bir ilerletelim. Bir yandan United maçını yapmış olurum. Direkt geçiyorum artık United maçı falan. Artık United benim için büyük bir maç değil. Yani yine yendik. Lamine Yamal bu sefer maç adam olmuş. Lamine Yamal cidden şu an bizim takımımızın bir numarası yani. Ben overall olarak öyleydi ama bir çok iyi gösterdiği performans yok. Şu an da yapıyor. Ama takas olarak kim var? Abi ben ne yapayım otuz dört yaşındaki Barcola'yı ya. doksan milyon ver Nice anlaşırız. doksan milyon Nice doksan. Arttır sana seksen üç. doksan yap. Okay. Gel doksana. Bak doksan gel abi bak. O zaman seksen sekiz. Haydi. Tamam. Şimdi bak Chelsea'ye gidip görüşme yap deyip e, takas oyuncusunu çıkarıp bir doksan milyonu buna önereceğim. Şimdi takas oyuncusunu çıkar. Artı olarak şuna şöyle bir doksan milyon.
Bir para gelmesi lazım ya. Tamam. Çok güzel. Bu Chelsea'de hayvani bir şekilde para var ya, bunlar alırlar direkt, önemli değil. Şu an yüz elli yedi milyon mu olacak? Evet. altmış bende var. yüz elli yedi milyon euro. Ne kadar diyeyim? Hadi şu beş gün daha gideyim. Buradan da şu City'nin doksan iki stoperini alıp artık devam edeceğim. Defansım çok sağlam olmuş olacak. doksan iki stoper. Gayet iyi olmuş olacak. Deplasmanda galip geldik. Güzel. Allah. Bak hapşurdum. Tamam orada. Neyse. Sadece buradan bu neymiş hocam? Tamam, güzel performans şöyle böyle falan diyor. Bir de bu kim abi? Ha, Jordan Hato. <clears throat> Bir daha abi, bir daha abi. Biri de, bir, bir haber daha var. Gel artık. Ha. Şu haberde ne yazıyor? Ha, tamam. Bir de eğer ki biz Şampiyonlar Ligi'ni falan alırsak şey de olabilir he. Avrupa, ay, Avrupa diyorum. Ballon d'Or olabilir Endrick ya da Yamal, Yamal. Şu an takımın bir numarası Yamal. Alabilir yani takımdan biri. Yani yüz altmış falan alınabilir diyor. Allah. Ee, biraz zor ya. Şöyle seksen tane adam satıp doksan iki almak biraz zor. Şimdi son satıştan yüzde yirmi beş pay. Artı yüz kırk versem on milyon küsur yeter mi ya? Ya, hmm. Yok abi. doksanlık bir stoper falan var mı? doksan iki ben çıkmıyor. Şuradan bakayım başka sağlam stoper var mı diye. Ne Euro falan filan seksen altı o bu falan. Yani sağlam bir stoper alacağım da yani overall kaç alır bilmiyorum ama. Bir yıl bir şey kazanmamız lazım. Yoksa seneye Bellingham kötü. O zaman hemen buradan geliyorum. Yani stoper. Buradan La Liga. Ve Real Madrid. Tık. seksen üç, seksen sekiz. Seni alabilirim ha. Seni alacağım. seksen sekizlik bir stoper. Ama seksen alttan seksen sekize çıkarım. Çok da öyle büyük bir şey değil. Ama paramız da bu ne yetiyor? Alalım yani. yüz otuz milyon düz vereceğim. Şöyle düz yüz otuz milyon üzerinde yirmi milyon da köşede dursun. yüz otuz milyon alabilirsin. yüz otuz veriyorum, kabul etme. Ben anlamadım lan hiçbir şeyi. Bu ne oğlum? Neyse. Manchester maçı ve Brighton maçını stoper oynuyoruz. Çok da onda stoperde biri oynar işte. Biri oynar. Elbet vardır öyle.
Kenan Yıldız, Lamine Yamal, Bellingham falan filan vardı haftanın takımında. Sadece bu kadarını okuyabildim. Brighton'dan da iki bir kaybettik. Çok da umurumda zaten, açık ara Premier Lig'de lideriz yani. Açık ara şampiyon olacağız zaten. Ya şu Bayern Münih maçı öncesi şu Real Madrid'den defans etmem lazım. yüz otuz iki diyor. yüz otuz iki vereceğim. Gel abi yüz otuz iki milyon. yüz kırk. Ya Ancelotti tamam hadi yüz otuz beş. Yani yüz otuz beşten gelmezsen oyundan çıkacağım şu an saniyesinde. Yani şöyle iddia bu. Vermesen saniyesinde çıkarım. Ama yani vereceği belli zaten. Ve ben kaybedeceğim iddiaya da girmem. Şaka şaka gidelim. Miyim bilmiyorum. Her neyse. Bir de maaşını iki yüz sekseni bağladım. Üf, ne oynar be. iki yüz sekseni bağlasan çok oynar, eder, eyler, şöyle yapar, böyle yapar falan. Ben maaşı iki yüz yetmişe bağlayacağım. Sadece altı milyon. Tamam. Yeni stoperimiz Fransız stoper. yirmi dört yaşında, seksen sekiz overall Arnaud David. Real Madrid'den Cheltenham yüz otuz beş milyon euroya. Hoş geldin. Vay be. Şu an bir de Real Madrid'in kadrosunu biraz, biraz böyle bir nebze kötüleştirmiş olduk hani. O, o açıdan güzel oldu. Valla Bellingham doksan üç oldu. Yani doksan üç şu an. Acil bir başarı lazım. Hadi sağ bek biraz kötü, stoper kötü. Yani bir şey olmaz, seksen yedi olur yani. seksen yedi ne kadar kötü olabilir ki? dokuz milyonumuz kaldı. O kalsın yani. Evet. <clears throat> Of of. Tık geldik buraya Bayern Münih. Rakibin kadrosu bilmiyorum ama olsun. iki iki. Xavi, Kenan Yıldız, Hofmann Yıldız. Kenan çakmış yine iki tane Bayern Münih. Acımamış. Altyapısından çıktım işte acıyım şöyle yapayım. Burada onlar sayesinde para falan hiç dememiş. Gitmiş çakmış gelmiş. Kenan Yıldız. Fulham maçı. Zaten şu an benim amacım Avrupa, yani tamamen Şampiyonlar Ligi olduğu için bunlar çok beni umursamıyorlar. Yani ben, ben umursamıyorum. Ben bunları umursamıyorum. Niye umursayım ki yani? Valla maç bir bir bitti. Söyledim mi? Söyledim mi bilmiyorum ama maç bir bir bitti. Söylemiş haberim, söylememiş haberim. Yani biraz maçın da bir tık bir üzüntüsü var. Ama zaten beraber yine okeydim falan filan. Haydi kaybettik. Evet, bir de gideceğiz, eleme oynayacağız. Neyse. Hoffenheim ezeceğiz, geçeceğiz. Bu kadar basit. Ezeceğiz ve geçeceğiz. Yani çünkü bak bir şey var, bir şey var.
Oo. Tamam, Hull City. Tamamdır. Az şöyle bir comeback atalım. Ben tamam, final maçında comeback geliyor. Tamam. Comeback dediğim şu açıdan comeback. Hani takım yine bu aralar son zamanlarda biraz puan kaybediyor. Puan kaybetme ivmesini başlatacağız ve buralar bırakmayacağız. Endrick, Lamine Yamal, Lamine Yamal aldı. Deplasmanda üç birde galibiyet. Yani az çok belliydi. Böyle bir galibiyet gelecek. Tık şuradan şuraya geçelim. İkinci haftadan maçı. Aa, fuck besleyeyim ben de ya. Neler attın? bir bir beraberlik. Bak bu arada şimdi şöyle diyeyim. Ee, biz yani Premier Ligi vereceğiz gibi. Yani tabii ki de vereceğiz derken şu açıdan demiyorum. Yani ee, hala çok çok öndeyiz de şöyleyiz böyleyiz de. Hatta forvetleri ya bunların da. Neyse. Sadece şey olayı var. Hani çok fazla puan kaybetmeye başladık. Bir sıkıntı çıkabilir. Zaten öndeyiz diye rahatlık olmasın. Sıkıntı. Lamine Yamal, Endrick. Ve garip geliyor. Hani bayağı bir zamandır yaptığım bir seri bu. Ve bu video ooo neyse. Ve bu video final olabilir. Belki de bu videoda Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağım. Her şey bitecek. Bak yine puan kaybettik. Lig lideriz ama hala puan kaybetmeye devam ediyoruz bakın. Gidecek lig. Tamam. Of. Lig lideriz oğlum biz Newcastle. Kendine gel. Kenan ez zaten. Her neyse. Kenan Yıldız bak takımın bak burada bir Yamal'ın formu düştü. Kenan Yıldız'ın formu yükseldi. Bravo. Her neyse. Bayağıdır devam ediyorum. Bu videonun atma süresi sanırım bir ay falan oldu. Hani Cheltenham Town kariyeri. Ve abi yani bu videoda şampiyonları kazanırsak kariyer burada bitiyor. Ernest. Ooo. İbrahimovic ne alaka lan? Bu ne oğlum? Arda Güler var zaten. Musça'da forvetleri doksan bir. Defansı ama bizim takım daha iyi abi işte. Bu, bu fark var yani. Hani ilk maç umarım deplasmanda. Ben ilk maç deplasmanda yapmayı daha fazla severim. Hiç sanmıyordu. Tam göremedim. Galiba hiç saydı. Açıl artık. Ama galiba hiç saydı. Hayır ya. Ama neyse ben şöyle, şöyle diyeyim. İlk hani rakip sahasında oynamış şöyle severim. İlk maç bir geçsin. İkinci maç derken Bellingham doksan iki olmuş. Yapma be Bellingham.
Patladık, patladık, patladık. Çok kötü bir balon gibi patladık ya. Ne yapacağız? Deplasmanda Allianz Arena'da üç sıfır yeneceğiz. Yani yenmemiz lazım. Yoksa kurtuluşumuz yok. Artı Bellingham doksan dört az dursan ne olacaktı bu yılda ya? Bir yılda doksan dört dursan ne olacaktı abi? Evet. Ne yapacağız? Şu takım nasıl yapabiliyor böyle bir sonuç ya? Bekle abi. Şimdi böyle oldu. Hep böyle oldu. Kısa bas, kısa bas. Tamam. Yani iki dakika. Kontra. Tamam. Hayır. Dengeli. Hayır şimdi özel değil, tamam sen. Şu şey dengeli olsun be. Özel geçiyor işte ya. Neyse abi. Yani. Eğlendik ya. üç puan var ha beyler. Kaybediyoruz lan ligi. Şöyle bu maça gidelim abi. on iki maç oldu. Liverpool maçı. On iki maç on büyük oluyor. Maçın ne yaptı? Artık daha puan kaybetmememiz lazım. Maç kaybetmeye devam ediyoruz. Bakın bu yıl şampiyon bile olamayacağız. Bu yıl şampiyon bile olamayacağız. Premier Lig'de. Şöyle aptal aptal oyundan dersiniz. Şampiyon nasıl olacağız? Olamayız tabii ki. Tamam. Önceki maç iki bir yendik. Maç iki sıfır. Tamam. Bu yıl Arsenal'la kaybetmedik. Bakın bunlar ikinciydi en son. Tamam. Şampiyonluk bizim artık. Yani artık şampiyonluk bizim denilebilir. Çünkü bilmiyorum ya. Tottenham kendi evimizde. Tottenham'dan korkmuyorum abi. Önceki maç iki bir yendim. Maçı da iki bir yendim. Tamam. S, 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 S. Şimdi iki sıfır Bristol City güzel.
Liverpool F A Cup. Ne oldu? Kenan Yıldız'ın attı falan filan. iki sıfır yendik. Cillop. Cillop gibi galibiyet. Evet. Premier Lig deplasmandayız. Rakip Liverpool. Bak Bellingham doksan üç olmuş. Ne oluyor lan? dört bir Peters, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Kenan Yıldız. Ama mesela Jude Bellingham nerede? Ben bunu yani insana bir sorarım yani. Her neyse şuradan da bir City maçı izleyelim. Hmm. Kaybettik. Neyse. Evet. bir sıfır yendik. Fulham üç iki. Of of. Neyse en fazla niye böyle karşı yaptın? Of of. Neyse ya, tamam tamamdır. Şampiyonlar yine yendik. Maç beraber kaldı. Son dakikaydı. Şuna bak. Bellingham doksan iki olmuş. Bellingham karar ver artık. İdris Baba gidiyor mu geliyor mu? Banzuzi Delight, Endrick, Lamine Yamal. Ama artık sen buraya şampiyonluğu vermeyiz herhalde. Ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Tam, tam bitti. Şampiyonuz. Ee, gol kralında bir numara açık ara bile denilebilir şuna. Lamine Yamal olmuş. Beşinci de Kenan Yıldız. Haaland kaç yaşında? Haaland kaç yaşında? Haaland kaç yaşında? otuz altı yaşında, seksen beş. Atma da. Yeter daha artık. Ulan çok uyuz oldum. Neyse. Zaten bizi çok da etkilemedi. Koymuşuz geçmiş. Asist kralında Endrick birinci, beşinci Novak. Gol yiyen maçta dördüncü kalecimiz Christoph Simon. Şampiyonun gol yiyen maçta yokuz. Asist yokuz. Gol kralında bir numara Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan daha fazla gol atan yine olmamış Şampiyonlar Ligi'nde.
Bir de buradan şeye bakmak istiyorum. Son e, şampiyona, yani bu yıl kazanan takım Paris mi? Yok, daha maç bitmedi. Yani daha maç yapılmadı öyle diyeyim. Tam bir merak ediyorum. Bir ayın otuz birine gideyim. Bir otuz bir Mayıs. Orada oynanmış olsun. Bakalım ne olacak. Ah, şimdi bakalım maçın durumu ne olmuş? Kim Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış? Umarım Bayern Münih kazanmıştır. Paris. Hani elendiğim takım kazansın falan filan dedim de yok, yemezler. Bakayım Leverkusen ele, el verdik. Frankfurt on verdik. Ya Bayern Münih nereden geldi ya? Keşke finalde karşımıza gelse. Zaten final tek maç hiç belli olmaz. Çevirebilirdik. Her neyse. Kadromuzun istatistiği durum durum. Onlar nasıl bakalım. Endrick on dokuz gol on üç asist, otuz iki gole katkı. İyi, iyi. otuz iki gole katkı altmış üç maçta. İyi maçta bir gol işte. Lamine Yamal kırk yedi gol on asist elli yedi gole katkı. Bravo Yamal. Kenan Yıldız otuz bir gol on üç asist kırk dört gole katkı altmış üç maçta. Yakışıyor mu lan sana? Karaktersiz. Saygısız. Yakışıyor mu lan sana? Neyse. beş gol beş asist. üç gol on iki asist. Scholes üç gol bir asist. David yine bir tane atmış işte. Hato bir gol altı asist. Simon'da yine zaten bir tane asist var. Yani buradan da bir gelecek seneye bakayım. Gidelim. Evet. Bu oyunun simülasyonu iki bin otuz dokuzda veya iki bin kırkta bitiyor ve şu an iki bin otuz sekize gideceğiz. Yani son galiba yüksek ihtimalle iki bin kırk oluyor. Yani son iki şey var. Ee, son iki yıl. Bu iki yıl şampiyon, yani dört video. Şampiyon oldum olmadım şampiyon. Olamadım. Sıkıntı büyük. Birincilik şampiyon şampiyon keyifli. Ve M S F Kupası yendik. Community Shield falan hepsini yendik. Nereden geldi teklif? Yeni Zelanda, ben ne yapayım ya? Peki iç açıcı değil. Ya boş yapma lan. Sanki benim çok fazla içim açılıyor. Ligde şampiyon olurum. Vallahi var ya bu işler biraz şey yani Şampiyonlar için şimdi şöyle bir kafadan hesap yapacağım. Bellingham'ı göndereceğim. Bellingham ya, hadi yürü git. Yani direkt yürü git diyeceğim, göndereceğim. Bir tane stoper ya da sağ bek alırım. Hani anladığınız stoper sağ bek ikisini birden alırım. Bir iki yüz milyon iki yüz elli milyon falan bir bıraksın kasaya. Onun parasını yapılır. Onlar, onları alacağım. on numara stoper sağ bek. Bu üçü. Üçünü aldıktan sonra yine başarısız olursam artık yani yapacak bir şey yok. Daha ne yapayım yani? Hani Her neyse. Umarım artık bu düşündüğüm planları yapınca başarılı olurum yani, bilmiyorum. Kaç paramız var? yüz yetmiş üç. Abi önceki yıl daha fazla para vardı. Önceki yıl şampiyonluk, şu an şampiyonluk. Şu an önceki yıla neyse ya. Şimdi kadromuz lütfen bu şekilde. Bellingham'ı göndereceğim. Peter yerine bir adam alacağım. Bellingham yerine alacağım. Adam alacağım. Bir de Scholes. Bunları yapıp halledeceğim yani işlemi. Bir de Bellingham yerine sadece şeye bakacağım. Bunun için her takıma bakacağım. Mesela bir doksan altılık, doksan yedilik hayvani bir M O O yok mu? Hani öyle bir M O varsa çok iyi olur çünkü. Evet, Real Madrid senden M O almıştım. Bellingham şimdi onun yerine bir M O daha aldım. Onun için senin kapını yeni çalıyorum. yetmiş üç, yetmiş altı, seksen beş. Bunlar da kalmamış ki adam akıllı. Omar Hutchinson falan var. Hutchinson'ı zaten ben bunları sattım. Barcelona sen de var mı lan? seksen iki, altmış üç, seksen dört. Yok hala Pau Torres'e devam etsin de. Şansa bir tane çıkarmışsınız alt şeyden. Alt, alt, alt yapıdan konuşamadım. Hep onu oynatıp, oynatıp oynatıp duruyorsunuz. Her neyse. Roma'da da yok. Fiorentina'ya bakmayacağım. Juventus. Gerek yok abi. seksen beş gerek yok. Inter. Yok. Tek Inter'de M O O yok. Yani. Tamam. Milan. Milan'da da yok. Kaka falan filan oynadı. Milan'ın aynen olmuş ya. Başka düzgün takım bir Napoli var. Napoli'de de Fermin Lopez falan oynuyor. Hmm, tamam. Buradan geldim. Bunlarda şey var. Musiala. Bunlarda Musiala vardı. Arda Güler var ama yani seksen sekiz var. Benim amacım şu. Alacağım doksan altılık mesela. Lap diye koyacağım oynayacak. Bir de Paris'e kadrosuna bakacağım. Oradan direkt Premier Lig. Paris'te mi? O yok. Dünyanın en iyi takımı. Şampiyonlar kazanmış. Neyse. Şimdi Tottenham. Sen hep eziyorsun. İzlediğim kadar da varmış. Hiçbir futbolcun yok. Manchester City yok. Abi. O zaman ben şeyde Bellingham'a devam edeyim yani. seksen beş, yetmiş sekiz, seksen yedi, seksen yedi. Benim Bellingham'ım hepsinden daha iyi. O zaman benim dünyanın en iyi on numarası bende. Mantık olarak. Yani Chelsea'ye bakayım. Chukwueze, Kerem, Palmer, Rodrigo Mora. Bir de Arsenal. Garnacho bunlar hala. Garnacho bunları biz sattık. Hala oynuyor ya. Peki şey nasıl? Mıypan. Nasıl okunuyor bilmiyorum. otuz yaşında. seksen yedi alınmaz.
Hmm. O nasıl yazılır ya? Sizde var ya. Tamam ya, direkt çıktı. Yok abi, alınmaz alınmaz. Bunlarda yok, bulamadım. Bana bir tane M O U lazım. on numara. Sağlamından bir on numara ama yok. O yüzden almayacağım mantık olarak. Çünkü dünyanın zaten şu an en iyi M O U'su bendeyse daha zorlamaya gerek yok. Kadrom bu şekilde. Lamine Yamal zaten takım starı. Kenan Yıldız'ı bu yıl yüksek ihtimalle bir sıfır falan koyacağım. Çok iyisin Kenan ama yapacak bir şey yok. Çünkü biraz yaşın geldi. Her neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.